Annemin kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Bluz tarifimizin ikinci bölüm videosuna hoş geldiniz. Birinci bölümün linkini aşağı açıklama kısmına ekleyeceğim. Tıklayarak ulaşabilirsiniz. Kol kısımlarını bu şekilde ördüm. yirmi tane fıstık olana kadar ördüm. O bana e, yeterli olacaktır. E, siz kendinize büyükleri e, büyük beden ördüğünüzde biraz sayılarını arttırıp yapabilirsiniz. Bakın arka kısmında kenarında iki tane trabzanımız gitmişti. İki trabzan, bakın buradan oraya, aynı ön kısmı da o şekilde iki trabzan koydum. Bakın çengelli iğneni taktım, o yana işaretledim. Aynı bu hırkamızın bu tarafını da aynı o şekilde bakın arka kısımdaki iki trabzanın aynı denginden iki, iki trabzana bakın çengelli iğne koydum. Bu tarafı kol kısmını bırakacağız bu sıramızda. Bu şekilde aynı bu şekilde karşı taraftaki kol kısımlarını bırakacağız bu sıramızda. Evet, şimdi bu kol kısmını bu sıramızda bırakacağız. Kol kısımları bitti. Şimdi bu işaretli yerimiz bile bakın sadece ön taraf bu işaretli yerimize kadar ör, öreceğiz. Bakın bu arka tarafına çeviriyorum örgümüze. İpimi de alıyorum. İlk önce bu şekilde sabitliyorum. İlmek yapıyorum. Çengeli iğneni ayırıyorum. Bakın üç tane trabzanımızın orta kısımdaki trabzandan bu ön kısımda da aynı arka taraftaki gibi iki tane trabzan gidecek kenar kısmında.
Bu şekilde bir, iki, üç tane e, zincir, zincir çekiyorum. Şu ipi de ön tarafa geçirelim. Bu şekilde bu, bu tarafı yüz e, bluzumuzun yüz tarafı olduğu için ipimi de ön tarafa aldım. Şimdi bu ipi de içinden alıp gidiyorum. İkinci trabzanın üstünden bir tane trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Şimdi bu e, fıstığımızın üstünden üstünden bir tane fıstık yapıyorum. Bu sıramda önceden sık iğne yapmıştık. Pardon, bu sıramızda sık iğne yapacağız. Bu şekilde ilmeği alıyorum. Bir sık iğne. Önceki sıramız trabzan sırası. Bu sıramız sık iğne sırası. İki tane sık iğne yaptım. İki tane de zincir çekiyorum. Şimdi ipimi tığın başına doluyorum. Buradan yaptık sık iğnenin üstünden batarak tığım bile ilmek alıyorum. Fıstıklama yapıyorum. iki, üç, dört tane, beş tane ilmeğimiz oldu. Hepsinden beraber çıkarıyorum. iki tane zincir çekiyorum. Şimdi bu üçlü trabzanın üstünden tek tek sık iğneleme yapacağım. İlk trabzanın üstünden bir tane sık iğne, ikinci trabzanın üstünden sık iğne yapıyorum. Üçüncü trabzanın üstünden sık iğne. Bu sıramız sık iğne, bir kere sık, ikinci sıramda trabzan oluyor. Orta kısmımız iki tane zincir çektim. İpi de alıyorum. Aynı önceki modelimiz devam edeceğiz. iki, üç, dört tane yarım trabzan yaptım. Bakın beş tane ilmek oldu. Hepsini beraber çıkarıyorum. iki tane zincir çekiyorum. Şimdi bu ortada kısımda üçlü trabzanın üstünden tek tek sık iğnelem devam edeceğim. Bir, iki tane zincir çekiyorum. Bu şekilde e, modelimizi bu kenar şu işaretli yer, yerimize kadar öreceğim. Ön kısmını öreceğim. Bu kol kısımları da bırakacağız. Bu şekilde bu işaretli yerime gelene kadar öreceğim.
Evet. Ee, sonuna geldim. İki tane zincir çekiyorum. Bu çengeli iğneyle ayırıyorum. İlk trabzanımın üstünden bir tane sık iğne yapıyorum. İkinci trabzanımın üstünden bir tane sık iğne yapıyorum. Bir, iki, üç tane zincir çekip yukarı çıkıyorum. Bakın şimdi bu kol kısmını bırakıyorum. Sadece ön kısımlarını örüyoruz. Çeviriyorum örgümü. Bu şekilde sıramızda da aynı modelimiz devam edecek önceki gibi. İkinci, bakın ilk yaptık zincirim, ilk trabzanımı yaptım. İkinci sık iğnenin üstünden de bir tane e, trabzan yaptım. İki tane kenar kısmımızda trabzanımız oldu. İki tane zincir çektim. Bir fıstığımın üstünden sık iğne yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Bakın üçlü trabzan, e, üç tane sık iğnelerden de trabzanlarımızı yapıyorum. Bir, iki, üç tane trabzanımı yaptım. İki tane de, de zincir çekiyorum. Fıstığımızın üstünden bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde devam edeceğim. Bakın aynı bu gibi arka kısmımız gibi buradan buradan bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi yedi tane sayıya kadar fıstıklarımızı öreceğim. Ön tarafta aynı o, o şekilde sadece önünü öreceğim. Ondan sonra e, bu kol kısımlarının uçlarına, e, lastik kısımlarına geçeceğim. Arkadaşlar bluzumuzun ön kısmını örüp bitirdim. E, pembe, şeker pembe renk kullandım. Ön kısmına, e, la, lastik kısmına da bej renk, e, ana renkten kullandım. Siz isterseniz düz renk olarak örebilirsiniz. E, bu pembe renk de aynı e, nako, nako iplikten ördüm.
Şimdi bu kollarını, uçlarını, lastik kısımlarını ördüm. Bu şekilde biraz toparlayıp bu şekilde. Şimdi sizle beraber bu kol uç, kol kısmının uç kısmını lastiğini öreceğim. Ee, ön kısmını da lastiklerini ördüm. Bej renk koy, e, bej renk ip ile yaptım ön kısmını. Evet, önceden kol kısmımızın bu şekilde ipimizi alıyorum. Oradan ilmek alıp bir tane zincir çekiyorum. Bu ipimizi de iç taraftan alıp gidiyorum. Şimdi buradan sık iğneler yapacağım. Bakın buradan bir tane sık iğne. Bu açık boşluk yerimizden de bir tane sık iğne yapıyorum. Burada bu şekilde kenar kısımlarına sık iğneler yapıyorum. Bakın buradan bir tane sık iğne. Bu uzun trabzandan bir tane sık iğne yapıyorum. Bu sık iğnenin üstünden bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın bir sıra önceden bir sıra trabzan, bir sırada sık iğne yapmıştık. Sık iğnenin üstüne batarak sık iğne yapacağım. Trabzanlardan bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın trabzan sık iğnenin tepesinden sık iğne. Bu yaptık trabzanımızın iki tane trabzanımızın şu ara boşluğundan sık iğne yapıyorum. Bu şekilde uç kısmına sık iğne yapacağım. Bir sık iğnenin üstüne geliyor. Bir de trabzan üstünden sık iğne yapıp bu şekilde bu kenara gelene kadar öreceğim. Evet, en sonundan bir tane boşluğuna da sık iğne yaptım. Şimdi e, bu şekilde çeviriyorum. on tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Bu şekilde bakın. Şimdi İlk zinciri atlayacağım. Bakın ilk zinciri atlıyorum. İkinci zincirden sık iğne yapıyorum. İkinci sık iğnemizi de yapıyorum. Bu şekilde dokuz tane sık iğnemiz olacak. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu sık iğnemi de yaptım. Şimdi bakın bu kenar kısımda ilk yap, bakın bu hemen yandaki delikten bir tane ilmek alıyorum. Kaydırma yapıyorum. İkinci ilmeğimizde bak sık iğneler yapmıştık. Onların tepe hep sık iğnelerin tepesinden ikinci e, boşluğumu e, delikten de ilmek alıyorum. Kaydırma yapıyorum. Bu şekilde çeviriyorum. Şimdi ilk yaptık. Önceden ilk yaptık. Sık iğnenin tek kanatından tek kanatına ilmek alıyorum. Sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane zincir çekiyorum, çeviriyorum lastiğimizi. Bakın ilk çektik zincirimden değil, ikinci zincirden tek kanatından sık iğne yapıp devam ediyorum. Bu şekilde lastiklerimizi devam ediyorum. Hep sayılar aynı sayı olacak. dokuz tane sayı olacak. Tek kanatlarından alıyorum. Bu şekilde. Bakın dokuzuncu sık iğnemde yapıyorum.
Şimdi kenar kısmına geldim. Bakın zaten delikler gözüküyor. Bu delikten ilmek alıyorum, kaydırma yapıyorum. Bir, tekrardan hemen yanındaki e, delikten ilmek alıp kaydırma yapıyorum. İki, iki kez yapıyorum bu işlemi, çeviriyorum. Bakın bu iki geçiş yaptığımızdan değil, ilk yaptık sık iğnemizin tek kanatından alıyorum. Tığımı geçiriyorum. İlmek alıyorum. Sık iğne yapıyorum. Hep tek kanatlarını. Bu şekilde üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, en sonundaki ile dokuz tane sık iğnemiz oldu. Bir tane zincir çekiyorum, çeviriyorum. Lastiğimizi bakın çektik, zincirinden değil, ikinci e, ilk yaptık, sonradaki sık iğnemizin tek kanatından alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, en sondaki sık iğneden de yaptım. Bakın ilk delikten bir tane ilmek alıyorum, kaydırma yapıyorum. İkinci delikten de ilmek alıyorum, kaydırma yapıyorum. Çeviriyorum bu şekilde. İlk sık iğnemizin tek kanatından ilmek alıp sık iğneleri devam ediyorum. Lastik kısmımız bu şekilde. Devam edeceğim. Bakın bu şekilde. Bu şekilde lastik kısmımız uç kısmına kadar aynı bu işlemi devam edeceğim lastikleri.
Bu kol kısım gibi bu burası da biraz toparlanacak bu şekilde. Bakın kol kısmının lastiği aynı bu şekilde oldu. Bunu kenar, e, bu kol kısmı bitene kadar öreceğim. Sonra e, bluzumuz bitiyor. Örme işleri sadece kenarlarını dikme işlemleri ne yapacağım. Evet arkadaşlar, e, kol kısmından lastik kısmını bitirdim. Bu şekilde. Bakın ipini de kesmedim. Bu şekilde uzun koydum dikmek için. Aynı bu kolda o şekilde ipini kesmeden koydum. Kenar kısmında bu şekilde. Şimdi dikme iş, işlemine geçeceğim. Bakın bu şekilde. Bu şekilde arka tarafını, bluzumuzun arka tarafını bu şekilde katlıyorum. Bakın bu şekilde katlıyorum. Kol kısımlarına da bu şekilde ters tarafından ikiye katlıyorum bu şekilde. Koltuk kısımlarını da bu şekilde. Her fıstık sayımız aynı olduğu için şu fıstıklara dikkat edelim. Her fıstıklar bakın alt taraftaki fıstıklar üst taraftaki fıstıklar aynı aynı anda denk gelmesi için bu şekilde düzenli koy, koymamız lazım. Şimdi bu ipimizi de bir yün iğnesi var. Bu şekilde ip iğne geçireceğim. Şimdi bakın bu şekilde tutuyorum. İkisini güzel katlıyorum. Kenar kısmından bakın bu şekilde dikiyorum.
Diktik yerinde de hiç dikiş yeri belli olmuyor. Kendi ipinden diyorum. Şimdi dikkat edecek yerlerimiz sadece şu ilk fıstıkları aynı anda tutmamız lazım. Hiç kaydırma falan kaydırma yapmayalım. Düzgünce tutup dikelim. Bu şekilde dikiyorum kenar kısımlarını. Bakın iki fıstık aynı anda. Bu ortadaki üçlü trabzanların üstlerinden, bakın üst deliklerinden karşı taraftaki de aynı o şekilde bakın trabzanın üst kısmından dikiyorum. Şimdi bu boşluk yerimizden bakın hep boşluk yerimizden de zincirlerin içinden şekilde geçiriyorum. Şu iki fıstığı da aynı anda tutup bu şekilde dikiyorum. Bu boşluklardan da zincirlerin içinden alıp yine dikiyorum. Bakın üçlü trabzanlar hep aynı anda dikiyorum. Arka taraftaki bakın üçlü trabzanın arka tarafta aynı üçlü trabzan aynı e, denginden gelecek. Karşı tarafta üçlü trabzanın hep trabzanımızın üstünden bu şekilde dikiyorum. Bu şekilde dikmem devam edeceğim. Buradan geleceğim. Bu koltuk kısımlarını da bu şekilde dikip son alt kısma kadar uzunluğuna kadar dikeceğim. Karşı tarafta aynı bu yaptığım gibi kolları katlayıp uç kısımdan başlayıp Uç kısımdan başlayıp bu şekilde koltuk kısmına kadar dikeceğim. Ondan sonra alt, alt tarafa kadar dikeceğim. Ondan sonra e, diktikten sonra bit, bitiş videosunu çekeceğim. Evet arkadaşlar, bluzumuzun kenar kısımlarını diktim. Bu şekilde çok düzgün durdu. Bakın dikiş yerleri hiç belli olmuyor. Kol kısımları da bu şekilde. Bakın fıstıkların değil, hep fıstıklar aynı anda. Şimdi e, yaka kısmına sadece e, sık iğne ile geçeceğim. Lastik yapmayacağım. Sadece e, bir kere sık iğne ile geçeceğim. Şekilde ilmek alıyorum. Tam zincir çekiyorum. Şimdi bu hep buradaki trabzandan bir tane sık iğne yaptım. Şekilde sadece sık iğne ile geçeceğim. Bu fıstık ara boşluk yerimize bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi bu sık iğnenin üstünden bu şekilde tane sık iğne yapıyorum. Bu ara yerine bir tane sık iğne yapıyorum. Bu sık iğnelerimin üstünden üç tane sık iğne devam ediyorum. Bu boşluk ara yerime de bir tane sık iğne yapıyorum. Bu fıstığımın üstünden tane sık iğne yapıyorum. Bu boş sık iğne ile ara boşluk zincir çektik yerimizden de bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde toparlayacağım. üç tane sık iğnenin tepesinden sık iğne devam ediyorum. üç tane. Bu şekilde yaka kısmını başlangıç noktaya kadar sık iğne ile devam edeceğim. Evet arkadaşlar, yaka kısmına bir sıra sık iğne ile ayladım. Bu şekilde kayık yaka model yaptım. Çok güzel oldu. Yumuşacık dokusu ile. Bakın. Bu şekilde. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.